Canlı yayındayız bugün arkadaşlar. Hayalete gidiyoruz. GTA 5 Online'da ve yanımda Bekir var. Bekir kanka hoş geldin.
Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün o gün geldi. Hayalete gidiyoruz.
Ben garajın önündeyim, seni bekliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün en sevdiğim evimde spawn ettirdim kendimi. Yani bu arada bir de ilk aldığım ev, yani sırf en sevdiğim ilk aldığım ev arkadaşlar. Ve bu garajdaki arabalar da ilk aldığım arabalarım. Yani ilk dizilişi bile böyle hiç ellettirmedim. Yani bu garaj gibisi yok arkadaşlar bende ya. Şunlara bakın ya. Da neyse. Ne alayım lan?
Bir şey al işte, hadi bekliyorum ben.
Ne alayım, ne alayım, ne alsam, ne alsam, ne alsam.
Masakro.
Yok yok yok. O yok burada. O ikinci şeyde. Dur dur dur. Buldum ya. Şunu alacağım. Dur.
Tahmin edeyim Fistel Comet.
Hayır, bunu unutmuşsundur sen zaten. Bunu unutmuşsundur sen.
Göster bakayım. Neredesin?
Hehehe. Hatırladın mı?
Ana!
Karbonize. Atla.
He?
Atla. Evet arkadaşlar, önce bir hangarımıza geçelim. Hangarımıza.
Hı.
Oyunda saat kaç? Ha. Tamam. 5:30.
Başlıkta da gördüğünüz gibi hayata gideceğiz bugün.
Evet arkadaşlar. Oğlum çok heyecanlandım lan. Hatta sen daha da çok heyecanlanmışsındır diye düşünüyorum.
<laughs> Tabii. Arkadaşlar ben bilmiyorsanız ben korku sevmem. Yani bir insan kendini neden korkutur ki? Çok saçma bir şey. Ama yine de kırmayayım dedim.
Yani.
Yapıyorum.
Challenge. Challenge yani.
Ya korku filmi, korku oyunları. Bağırıyorsun, çağırıyorsun, korkuyor.
Dediğim gibi challenge işte.
Saçma bence ama işte.
Da herifler yani Rockstar Games, zaten bunu herkes biliyordur arkadaşlar. GTA 5 Online'a bir gizemli hayalet getirmişler. Hatta oyunun başından beri var tabi de.
Hı.
Yani bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyenin neyse. <laughs> Yalnız araba çok iyi ya.
Hı. Bunu eskilerde ben bulmuştum değil mi?
Yani hep bakıyorduk.
Galiba yok. Ya ikimizden birisiydi.
Arkadaşlar bunların fiyatların bu arabaların fiyatları hep ucuz da çok acayip arabalar.
Kesin zaten.
Yani oyundaki ilk arabalar. Ya bunlar oyunun ilk gününden beri var yani.
Ya araba ucuz ama çok iyi ya.
Aynen hepsi öyle. İşte o ilk garajım demin işte gördüğünüz gibi.
Oğlum ne kadar tuhaf la. Havalimanının içinde bir araba geliyor böyle. Araba dolaşıyor. Evet şimdi arkadaşlar acaba neden buraya geldik? Şimdi Bekir kanka sen de girmek ister misin? Seni de alayım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi niye buraya geldik? Kendi helikopterimden seçeceğiz bir tane. Onunla gideceğiz. Hani o kadar almışız. Kullanalım yani.
Karşı beni içeri alır mısın?
Alacağım. Heh burada.
Hı.
Şimdi arkadaşlar uçak almayacağız. Helikopter alacağız. Kanka bu mu?
Sağdakini al.
Bu mu? O arkadaki mi? Bu Püf, oğlum bu daha güzel sanki lan.
Hmm. Bu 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 bu.
Bu değil mi? Bir dakika. Bir de buna bakak.
Ya bu gel bu daha iyi.
Tamam. Tamam ona alalım.
Hadi.
Evet, bismillahirrahmanirrahim. Saat 7 oyunda bu arada arkadaşlar. Hani hayalet 23.00'da geliyor ve 000'da <laughs> gidiyor.
Aynen. <laughs>
Hani gece 12'de geri gidiyor. Evet. Havalandık. Uçuyoruz. Aga oyunda helikopter hiç kullanmam yani. Uçak da gerçi öyle. Kullanmam pek.
Ha. En iyisi araba ya.
Aynen lan. Hani
Rockstar GTA'da oyunda arabalar çok iyi yapıyor.
aynen. Bak uçan motor bile geldi. Aga aldım tamam mı? Hiç kullanmıyorum. Sırf araba yani. Ben bu oyunda araba kullanıyorum abi hep. Ve ara sıra
Vay buradan da benim büro iyiymiş ha.
senin büro nerede la?
Mezbenk'in yanında. Var ya üç binalı bak. Üç tane bina var.
Göremiyorum la.
La. He
Ha evet, tamam gördüm.
bak ben görüyorum. Bak üç tane bina var orada.
3 binalı.
He.
Abi bir dakika lan orayı çizmeyi unuttuk amına koyayım. Çizelim lan orayı. Ha.
Çizeyim mi ben?
Ben çizdim.
He.
Şu an sırf bir kişi seyrediyor ama çıktı mı kaldı mı onu bilmiyorum.
Ya geçen canlı yayında gitmemiştik. Yani geçen dediğim de bayağı oldu.
Ne la?
Son o zaman gittik işte. Sonra bir daha hiç gitmedik. Hatırlıyor musun?
Hayaleti mi diyorsun?
Hı.
Hiç videosunu çekmemiştik ki bunun.
Olsun işte ben şey diyorum ya. Hey, video falan değil.
Ben buna bak arkadaşlar, ben bu hayaletin yanına çok gittim. Hani oyun oynadığımda beri hep devamlı gitmişimdir. Ama Bekir'le bir kere gittim ve en son gittiğim de Bekir'leydi işte. Hani bugün uzun zaman sonra.
Ya o da neydi ya? Of.
Abi çok kötüydü. Hayır bak baştan tam gitmeden önce bir çığlık attı abi, biz
Bir çığlık duyduk var ya oyunda. Ay. Ben hemen oyundan çıktım.
kaçıyoruz. He. Bu oyundan çıktı, ben koşuyorum amına koyayım. Oyunda sanki ne yarayacaksa. Sen de çık. Koşuyorum ya. Vallahi.
Var ya öyle böyle bir çığlık değildi.
Evet, o da bu da. Geldik dağa. İşte bu. Evet, ayakları açalım. Tekerlekle ayak ne alaka? Tekerlekleri açalım.
Ayak.
Heh. Ama şimdi bu garı nereye spawn oluyordu ki? Ona bakmamız lazım. Dur, saat kaç?
Bir evin yanında mıydı?
Ha. Dur dur. Bu taşların üzerinde bir yerdeydi ya. Bir dakika da biz bunu nereye park edeceğiz?
Şurada yap işte.
Dur la.
Burada durur bu.
Dur dur dur. Bak şurada düz yol. Buraya koyayım.
He burada bak karşıda ağaç var ya.
Ananı sikeyim. Yok.
Lan!
Biz bunu...
Oğlum.
Lan dursana lan. <laughs> Oğlum şu ağaca bak, korkunç gözükmüyor mu lan?
Hayalet burada çıkıyor ya.
Yok la, yok yok, aşağıda o. Biz tam durmamız gereken yere geldik de bu helikopteri bir koyamadım.
Oğlum.
Ha?
Evet burada. A
Kanka bu durmuyor. B planına geçiyoruz. <laughs> Dur.
B planı gidiyor.
Hiçbir şey. Şaka yaptım ben.
Ha tamam.
Dur bir dakika.
Hey bak biraz. He. Kaldır biraz. Sağa git, sağa git, sağa. Sağa kaldır, sağa.
Ananı <laughs>
Ha. Kaldır, kaldır, kaldır. Düz git, düz git biraz.
Ha!
Burada durur.
Burası çok güzel.
Aynen.
Oğlum helikopterin şeyi
Bak, biraz git la. Düşer. Aha durdu.
İşte bu. Tamam. Bir dakika bekle.
Allah'ım.
Bekle bekle bekle.
Hele şükür.
Pervane kesmesin kafana lan.
Kesmez.
Ha. Bir dakika.
Tamam şimdi buradan nerede spawn oluyordu bu?
Bir dakika, bir dakika. Biz tam bu yere gelmemiz lazım.
Gelelim.
Saat de hemen. Bir dakika şimdi bu. Bak biz şuraya gelmemiz lazım.
Var ya şu şeyden korktum baksana.
Bak bu taşlar var ya.
Var ya hayalet gibi gözüktü.
Bir dakika, bir dakika oğlum. Bu taşların birinde olacak bu. Bir sürü taş var burada. Ha, kaya. Daha hangisinde? Ha, şu karşıdaki olabilir. Şu buradaki olabilir.
Ay çok heyecanlandım şu an var ya.
Dur bir.
Saat kaç? Ay.
10 olacak.
Var ya daha demin bak bak olduğun görüyor musun karşındaki şeyi?
Aa bir dakika.
Şu tahtadan korktum lan.
Kanka burada bekleyelim. Bak şu bir sürü kaya var ya. Bununla bir
Tam karşında bak.
bundan
Dümdüz bak orada spawn oluyor zaten.
bak şurada herhalde, bir dakika. Roket atıyorum. Heh, o var ya.
He he aynen.
Hani herhalde. Ya da yok. Burada aşağıda da vardı ya. Bilmiyorum abi.
Son 2 dakika. Bir de yanımızda spawn oluyormuş.
Beni... Dur sen iyisi orada kal. O kayaya bak, tamam mı? Ben de başka kayalara bakayım. Yani tam burada kalıyorum da. Ama sen orada kal.
Lan yan yana duralım. Allah Allah.
Dur dur işte bakacağız acaba nereye gelecek? Ana burada bir tane bazis var lan. Satın alacak. Ben burada hayatta almam oğlum orada.
Orada bazıs mı olur?
Düşünsene tam vaktinde geliyorsun oraya.
Hay. Çığlık duyuyorsun be. Aha bir dakika.
Ananı sikeyim. Korkuyorum lan.
Geliyor.
Oğlum korkuyorum.
Ay çok heyecanlıyım.
Ananı sikeyim lan.
Ben de korkuyorum. Aha. Siktir. Ha siktir. Ve
Arkadaşlar.
aha.
Son
10
10 saniye arkadaşlar.
9 8
Nerede? Nereye gelecek bu?
7 6 5 4 3 2 1. Aha.
Nerede? Nerede?
Bilmiyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ah! Ne oluyor?
Gel.
Ne oluyor?
Yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel. <laughs> Yanıma gel, yanıma gel, yanıma, yanıma.
Ne oldu?
Gel, gel, gel. Tam karşıda bak. Dümdüz bak kanka, dümdüz görüyor musun?
Ananı avradını.
Gel gel gel.
Ne gitmem.
Dur şuraya çıkacağız, şuraya şuraya. Abi. Sesler ne lan?
Oğlum yaklaşmayalım.
E ne bok anladık o zaman, gel la buraya.
Ha geliyorum geliyorum, dur geliyorum.
Ha. <gasps> Oğlum bu ne lan?
Gözüküyor mu? Ay tipini sikeyim. İyi tipe bak, sen git lan, ben gelmem, ben buradan izleyeceğim.
Oğlum çok kötü sesler geliyor. Bir dakika sus.
Falan.
Pişt, bir dakika. Az önce çok kötü sesler duydum ben. Ananı sikeyim kanka.
Hareket mi diyor?
<gasps> Hayır ama çok yakına geldim. Ananı sikeyim. <laughs> Aa!
Aa, ya.
Dur bir dakika sus, vallahi sonra daha çok korkuyorum, bir dakika. Yüzünü görüyorum.
Tipe bak.
Kanka. Bende bu yürek var. Tam yanına gideceğim. Dur burada kan var, bir şey yazıyor ve etrafında bir şey dönüyor. Ana! Çok yakına gittiğin zaman.
Ne oluyor? Aa kayboldu.
Aa, çok yakına gittiğin zaman kayboluyor bu. Çok yakında gidemezsin.
Geri gel biraz.
Ve sniper. Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sıfat, bu üstü başı, bak ayakları yok, elleri yok.
Tipe bak.
Uçuyor havada böyle böyle, bak böyle duruyor böyle.
Tipsiz. Tipsiz ya.
Fail oldu. Baksana bak, içinden geçiyor roket. Buraya atalım.
Ey. Tövbe estağfurullah.
Aha kayboldu arkadaşlar.
Ana kayboldu. He 12 oldu çünkü.
Ve kırmızı bir yazı yazıyordu. Yani kanla yazılmış bir yazı yazıyordu arkadaşlar. Ama neyi bilmiyorum.
İngilizce mi yazıyordu?
Aynen.
Ha, bir dakika.
Aa, bizim helikopter de orada.
Bir dakika bakıp söyleyeceğim sana.
Evet arkadaşlar. Oğlum burada bir ev bile var kanka lan aşağıda. Ama satın alınmıyor. Düşsene. O evi satın alabiliyor oyunda. <laughs> Oğlum burada kim yaşar lan? Gidek mi lan oraya kanka?
Nereye?
Aşağıda bir ev var.
Aşağıda bir ev mi var?
Aynen.
Oradan kim ev alır lan?
İşte bir gidelim bakalım lan. Çünkü bak burada hiç yani bildiğin dağ, deniz. Hani tek ev yani, başka hiçbir şey yok. Aa, arkada da kulübe gibi bir şeyler var ama biz bir şuraya gidelim bak, görüyor musun? Bir bak.
Ana gördüm.
Bakalım ne var orada ya, gel.
Tamam.
Merak ettim arkadaşlar.
Umarım insan falan görürüz orada. Öldürürüz.
Oy.
Evet, nasıldı Bekir Kank maceramız?
Heyecanlı ya.
<laughs> Oğlum acayipti lan.
Var ya böyle saçları falan bakışı.
He.
Ama bu defa çığlık duymadık.
Aynen. Ama bak baştan o ilk geldiğinde ben tuhaf tuhaf sesler vardı.
Ama son defa gittiğimiz var ya.
Of neydi ya?
Çığlık. Ay. Allah'ım o neydi? Hadi.
Haydi bismillah. Helikopter de ya.
Kardeşim helikopter.
Bakın bir dakika bir dakika bir dakika. Burada yol. Ha, bak buradan giriliyor. Yol var böyle. Oğlum burada bir ev ya. Düşün ya.
Tövbe tövbe.
Bir inceleyelim lan.
Aa bu şey olmasın?
Ne?
Yani, tam ismini bilmiyorum da yani. Deniz evi gibi manası.
Dur bir silahlı bir... Dur, lambalı silah var mı lan? Onda vardı.
Bende var.
Hı.
Dur bakayım.
Birimini çıkar amına koyayım.
Heh. Lan bir şey yaptım.
Ananı sikeyim. Korktum lan. Ya beni korkuttun amına koyayım ya. <laughs> Korktum lan. Sıçradım yerimden ya. Ya ya. Nasıl yaptın oğlum? Nasıl becerdin ya?
Oğlum anlamadım. <laughs>
Ha, nasıl ama ya? Al.
Ne bileyim ben.
Yuh.
Yanlışa bastım.
Bu ne kadar bu ne biçim bomba abi? Her tarafı yaktın ya. Dur gel ya.
Aa söndü söndü.
Evet.
Söndü.
Bir bisiklet. Ananız.
Ne oldu?
Selamünaleyküm. Aa, bıçak var lan. İki tane.
Bıçak var.
Ama alınmıyor tabi.
Ananı satayım. Jackie Flash da var burada.
Kanka.
Ananı sikeyim.
Ne oldu oğlum?
Ay çok korktum.
Benden mi?
Hayır.
Neyden?
Action figür varmış.
He.
Birden alınca bir ses çıktı. Var ay.
<laughs> Dur, merdiven var.
Ananı avradını çok korktum.
Aga ben bildiğin evi geziyorum.
Hayaletten daha çok korktum şu an.
Nerede o figür ya?
Ya taşların oradaydı.
Aa!
Aldın mı sen de?
Ha şimdi aldım.
Duydun mu sesi?
Duydum duydum. Evet kanka bunun adı neydi ya?
Çok korktum.
Bak bunun bir adı vardı, gelsene bir.
Korkuluk.
Ha, korkuluk.
<laughs> Biraz korkuluk.
<laughs> Tövbe tövbe, ben de şimdi.
Buralar.
<laughs> Patlamıyor mu la bu?
Yo.
Hiçbir şey olmuyor, saçma.
Ana! Ne? Bir şey var burada.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hiçbir insan yok. Bir şey yok ama evin lambaları falan var. O ne lan?
Ya şu televizyonda bir şeymişti ya. Patlat.
Aa. Aga araba falan da yok yani burada. Bu var ya.
Burası terk edilmiş olabilir mi?
Ama bütün lambalar yanıyor ve sağ hani
Diyeceğim de lambalar yanıyor. Bir de bisiklet var.
çok şey duruyor yani, sağlam duruyor ev.
Bir de bisiklet var.
Aga bu da bir gizemli bir şey olabilir mi diye düşünüyorum da.
Ya girilmiyor ki ama olabilir.
Ben araştıracağım ya. Yani oyunda daha çok gizemli şeyleri ondan sonra inceleyeceğiz arkadaşlar sizinle ve sen niye bana sıkıyorsun? <laughs> Arkadaşlar biz buradan en iyisi bir kaçalım gidelim ya. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Oha ben niye böyle kan içindeyim ya?
Ve yanında patladı.
<laughs> Ana şampanya mı var lan orada?
He, şampanya açabiliyor. Ben süreceğim. Şey, perspektiflerden geç.
İçeyim mi lan? Ha içeyim.
İçebiliyorum.
Oh. Evet arkadaşlar bu korku üzerine sonra bir şampanya iyi gelir. <laughs> İç abi.
Üf, manzaraya karşı yayın bitirmek. Vay.
Manzara nerede la?
Oğlum dur, manzarayı göreceğiz daha ya.
Ayakları kapasana.
Nasıl dur.
L. L3. Şuraya doğru uçacaksın.
Uçuyorum uçuyorum.
Ha, dümdüz. Evet arkadaşlar.
Oyuna da Allah bilir kim bilir daha ne şey vardır, gizemli şey.
Üf üf manzara. Baba.
Hani tek bu mudur bilmiyorum ki, daha vardır abi ya.
Tabii.
Daha inceleriz. Ben araştıracağım arkadaşlar. Ondan sonra hepsini böyle teker teker çekeceğiz.
Vay şuna bak.
Of. Tam da gece yarısı. Evet arkadaşlar, umarım yayınımızı beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.